Merhabalar, ailenizin ve ailemizin kanalı Kapadokya ve bize hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün bağımızdayız. Bağımıza dikmiş olduğumuz üzüm çubuklarında eksik olan çubuklarımız vardı. O çubuklarımızı tamamlayacağız. Çubuklarımızı biz dikerken ikişerli ikişerli dikmiştik. Birisi tutar, birisi tutmaz maksadıyla. Tutmayan çubuklarımızın yerine bu ikişer dikmiş olduğumuz üzüm çubuklarını söküp o boşta kalan yerlere dikeceğiz inşallah. Gördüğünüz gibi bu üzüm çubuğu 2 yıllık bir üzüm çubuğu. 2 yılda bu kadar saçak yaptı. Bu daha yeni eşmiş olduğumuz yere çubuğumuzu koyduk ve toprakla doldurduk. Şimdi ayağımızla iyice hava almaması için bastırıyoruz. Daha önce dikmiş olduğumuz üzüm çubuklarını köklerinden böcekler kesti. Kestiği için görüyorsunuz kurudu. Kuruyan üzüm çubuğu artık işe yaramayacağı için onu söküyoruz ve bel küreğimizle toprağımızı eşip üzüm çubuğumuzu dikeceğiz. Yaklaşık böyle bir 40-50 santim civarında bir çukur açıyoruz. O çukura üzüm çubuğumuzu dikeceğiz. Tabii biz üzüm çubuklarımızı dikerken şuna da çok dikkat ediyoruz. Biz 7 sıra üzüm bağı için çubuk dikmiştik. Her sırada ayrı üzüm türleri var. Sırayı bozmadan o sıradaki üzüm çubuklarından çift dikmiş olduklarımızı söküp o sıradaki boşluklara dikme işlemi yapıyoruz. Saçağını görüyorsunuz. 2 yılda bu derecede saçak yaptı. Şimdi eşmiş olduğumuz yere çubuğumuzu yerleştiriyoruz ve toprakla çukuru dolduruyoruz. Çukuru doldurduktan sonra ayağımızla iyice bastırıyoruz. Hava almaması için, sabitlemek için. Biz bağımızı dikerken bağımıza beyaz üzüm Parmak üzümü, siyah üzüm, hevek üzümü, gül üzümü, İzmir üzümü gibi üzüm çeşitlerinden dikmiştik. Daha yakından şimdi nasıl bel küreğimizle çukurumuzu açıyoruz onu gösterelim. Gördüğünüz gibi toprağımız oldukça yumuşak bir toprak. Tamamıyla üzüm çubuklarının yetişmesini olanak sağlayan bir toprak. İkişer metre arayla biz üzüm çubuklarımızı dikmiştik. Bu çift dikmiş olduğumuz çubuğun şimdi etrafından yavaşça açıyoruz. Saçaklarına zarar vermeden topraktan üzüm çubuğumuzu çıkaracağız. Saçağını çok iyi yaptığı için çubuğumuzu çıkarmakta zorlanıyoruz. Kolayca çıkmıyor. Daha yakından dikim işlemini de göstereyim. Çukura çubuğumuzu yerleştirdik ve etrafını toprakla dolduruyoruz. Doldurduktan sonra ayağımızla eşit bir şekilde çubuğumuzu ezmeyecek, kırmayacak şekilde toprağı çiğniyoruz. Bu ayağımızla çiğneme işlemi çubuğumuzun hava almaması için. Eşerken bu böcek çıktı. Şu anda yakından sizlere böceği, kurdu göstermek istiyorum. Bu kurt üzümün kökünü kemire kemire yiyor ve üzüm çubuklarını kurutuyor. Buna da bu video içerisinde denk gelmiş olduk. Üzüm çubuğu ne zaman dikilir diye soracak olursanız, şu an biz bu üzüm çubuğunu 3 Ocak itibariyle dikim işlemini gerçekleştiriyoruz. Siz de bu ay itibariyle üzüm çubuklarınızın dikim işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Bu bilgiyi de vermiş olayım bu paylaşımım içerisinde. Bugün üzüm bağımızdaki üzüm çubuklarımızın eksiklerini gidermeye çalıştık. Bunu da sizlere detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım sizler için faydalı bir paylaşım olmuştur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka paylaşımda görüşünceye dek hoş kalın, hoşça kalın.